Evet çocuklar, bugünkü dersimizde cebirsel ifadelerle çarpma işlemiyle alakalı sorularımıza bakacağız. Evet, birinci sorumuzda bize ne diyor çocuklar? 2x artı 1 çarpı x eksi 3 ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Peki biz ne demiştik çocuklar? Cebirsel ifadelerle çarpma işlemi yapılırken dağılma özelliğinden yararlanıyoruz. Peki hemen dağıtalım o zaman. Kiminle kimi çarpacağız çocuklar? Evet, 2x artı 1 ile x eksi x'i, 2x ile eksi 3'ü, 1 ile x'i, 1 ile eksi 3'ü. Hemen çarpıyoruz çocuklar. 2x ile x'in çarpımından ne gelir? 2x kare. 2x ile eksi 3'ün çarpımından eksi 6x. Artı 1 ile x'in çarpımından 1x. Artı 1 ile eksi 3'ün çarpımından da eksi 3. Buradaki benzer terimleri kendi arasında topladığımız zaman çocuklar sonucumuz 2x kare eksi 5x eksi 3. Şıklarımızda var mı çocuklar? Evet, Bursa'da cevabımız bulunmaktadır. Evet, biraz önce de yaptığımız gibi çocuklar ne yapmış olduk? Dağılma özelliğinden yararlanmış olduk. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz çocuklar. Evet, buradaki sorumuzda ne diyor çocuklar? Bize bir karesel bölge verilmiş. Ve bu karesel bölgeden 7 cm yukarıda ve 2 cm sol tarafında bir dikdörtgensel bölge oluşturulmuş. Bizden bu boyalı bölgenin alanını istiyor. Peki hemen kenar uzunluklarımızı bulalım mı? Evet, bulalım. Tamamı x ise buraya ne kaldı çocuklar? X eksi 7. Peki tamamı x ise buraya ne kaldı çocuklar? X eksi 2. Peki ben dikdörtgensel bölgenin alanını bulmayı biliyorum. Evet. Kısa kenarla uzun kenarımızı çarpacağız. Çarpalım çocuklar. Her bir ifade birbiriyle çarpılıyor. X ile x'i çarptım. X kare. X ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 2x. Eksi 7 ile x'i çarptık. Eksi 7x. Eksi 7 ile eksi 2'yi çarptık. Artı 14. Biz buradaki benzer terimleri kendi arasında tekrar işleme sokuyoruz çocuklar. X kare eksi 9x artı 14. Taralı bölgemizin alanı neymiş çocuklar? X kare eksi 9x artı 14. Bu da hangi şıkkımızda var çocuklar? Evet, Ceyhan'da bulunmaktadır. Evet çocuklar, hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz.
Bir sonraki sorumuzda da baktığımızda evet, burada da cebir karolarından yararlanacağız çocuklar. Cebir karoları dediğimiz bize sorularda mutlaka verilir zaten çocuklar. Bakıyoruz hemen bu x kare, x, eksi x, artı 1 ve eksi 1 demek. O zaman ben bu karoları hemen yerleştiriyorum çocuklar. Evet, buraya yazıyorum. İki türlü yapabiliriz. X kare, x kare, evet, artı x, artı x, artı x, artı x, artı x, artı x, eksi x, eksi 1, eksi 1, eksi 1. Buradaki karoları toplayarak sonucu bulabileceğimiz gibi çocuklar, x kare kimden gelir? X ve x'in çarpımından. X kare kimden gelir? X ve x'in çarpımından. Eksi x kimden gelir çocuklar? X ve eksi 1'in çarpımından. Hemen buraya baktığımızda artı x kimden gelir? X ile 1'in çarpımından. Aynı şekilde 1. Buraya baktığımızda burası ne yaptı çocuklar? 2x eksi 1. Evet, bu tarafa baktığımızda da x artı 3. Şıklarımızda 2x eksi 1 çarpı x artı 3 olan bir ifade var mı çocuklar? Evet, 2x eksi 1 çarpı x artı 3. Peki karolardan yararlansaydı çocuklar 1x kare 1x kare daha ne yaptı? 2x kare. Burada baktığımızda eksi x artı x öldürdüğü için geriye kalan x'lerimize bakıyoruz. Artı 5x. Elimizde bir de ne var? Eksi 3. Evet, şıklarımıza bakıyoruz. Denizli demiştik. 2x kare artı 5x eksi 3. Yani burada iki yöntem uygulayabiliriz çocuklar. Cebir karolarını içine yazarak sonucu bulabileceğimiz gibi cebir karolarını meydana getirecek ifadeleri dışarıya yazarak da sonucumuzu bulabilir miyiz? Evet, her ikisi de uygulayacağımız bir yöntemdir. Hangisi daha kolayınıza gidiyorsa çocuklar bunu yapabilirsiniz. Evet, hemen dördüncü soruma geçiyorum çocuklar. Burada da yeni nesil tarzda bir soru verilmiş. Bize burada demiş ki ne? Dikdörtgenlerin kısa kenarları A. Bu dikdörtgenler bir araya getirilerek yeni bir şekil meydana oluşturuluyor çocuklar. Peki ben burada hemen bana verilen bilgiyi yararlanabilir miyim? Şunu unutmayın çocuklar. Sorularda size verilen bilgileri yazdığınız anda zaten yeni bir bilgi ortaya çıkacak. Ben neyi biliyorum? Kısa kenarımız A. Burada ne ortaya çıktı çocuklar? 4 tane kısa kenar bir tane uzun kenara eşit oldu bakın. 4A. Burası A'ydı. Ben burayı 4A buldum. Burası da A. Bana diyor ki şekil 2'deki dikdörtgenin alanı. Yeni dikdörtgenimizi çizdiğimizde Çocuklar kısa kenarımız 4A, uzun kenarımız ise 6A oldu. Peki ben dikdörtgenin alanını nasıl buluyordum? İki kenar uzunluğunun çarpımından. 4A ile 6A'yı çarptığımızda cevabımız ne oldu çocuklar? 24A kare oldu. Bakın bize verilen bilgiden yararlandık sadece. Bize burada sadece ne verilmişti? Kısa kenar uzunluğu A. Kısa kenarı A ise yazdığımız zaman çocuklar bakın uzun kenarımızın da 4A olduğu ortaya çıktı mı? Evet. Biz bu bilgiye ulaştıktan sonra sorumuzun cevabını bulmak kolaylaştı mı? Evet çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz burada bitmiş bulunmakta. İnşallah cebirsel ifadelerle çarpma işlemini anlamışızdır.